Herkese merhabalar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. Belediyelerin işçi ve memur alım ilanları ile devam ediyoruz. Hem İŞKUR kurum dışı işçi alımları hem de devlet memur alımları ile ilgili ilanlar var. Hızlıca üzerinden geçiyoruz hepsinin. Siz de bu arada abone olmadıysanız kanala abone olun ve bildirimleri açın. Abone olduysanız da bildirimleri açın ki videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Evet, ilki İŞKUR kurum dışından KPSS'siz 5 şoför alımı 24-45 yaş arası denmiş. Kamu personeli alım komun haberinde en az ilkokul mezunu olanlar başvuru yapabiliyor. Bu şekilde haberde belirtilmiş arkadaşlar. İlanın detaylarına da yer verilmiş. Haberin sonuna indiğimizde de başvuru kılavuzu var. Hemen bakalım. Evet, başvuru kılavuzunu açtığımızda Konya Şehir Hizmetleri'nin alımı çıkıyor karşımıza. Otobüs şoförü alımı yapılıyor 5 kişi. Buradan Selçuklu Sızma için 3 kişi, Meramlı İnlice için 1 kişi, Meram Hatunsaray Kavak için 1 kişi alınıyor arkadaşlar. Başvurular işbaşvuru.konya.bel.tr adresinden online olarak yapılacak. Büyütüyorum, isterseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Devlet kanunu şart, memuru kanunu şartlarına uyması gerekiyor. En az ilkokul mezunu, şoför olarak çalışmaya bedenen ve ruhen elverişli olanlar başvuru yapabiliyorlar. Ehliyetine alkol, uyuşturucu madde gibi nedenlerden dolayı bir işlem yapılmamış olması gerekiyor. Otobüs kullanabilir, sürücü belgesi isteniyor. Yani E sınıfı ya da D sınıfı olacak. Yani yeni E, 2016'dan önce alınmış eski E, 2015'ten sonra alınmış yeni D sınıfı sürücü belgesi olacak. SRC1, SRC2 belgelerinden en az biri isteniyor ve geçerli psikoteknik belgesi de isteniyor. Başta söylemiştim, 24 ve 45 yaş arası olanlar başvuru yapabiliyorlar. Başvuru belgeleri burada belirtilmiş. İster haberin içinden giren bakabilirsiniz ya da isterseniz buradan ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şimdi diğer habere geçiyorum hemen. Evet, diğeri Fatih Belediyesi, İstanbul Fatih Belediyesi'ne 25 zabıta memur alımı, kamu personeli alım komine haberini yapmış arkadaşlar. Ön lisans ve lisans mezunları başvuru yapabiliyormuş. Bakalım başka neler yazılmış. Devlet memuru kanunu şartlarının taşınması gerekiyor. Belediye zabıta yönetmeliğinin şartlarının taşınması gerekiyor.
En az 167 santim boyunda olunacak erkeklerde ve kadınlarda en az 160 santim boyunda olunması gerekiyor. Boy kilo arasında da 1 metreden fazla olan kısımda artı eksi 10 kilodan fazla fark bulunmayacak. 30 yaş sınırı var. 30 yaşını doldurmamış olarak olmak gerekiyor sınavın yapıldığı tarihte. Ve B sınıfı sürücü belgesi isteniyor. Başvurular 20 Ocak'ta başlıyor, 24 Ocak'ta sona eriyor. Mesai saatleri içinde ve mesai günlerinde 9-17 saatlerinde Adnan Menderes Bulvarı Vatan Caddesi numara 54 adresinde bulunan Fatih Belediye Başkanlığı İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'ne belgeler teslim edilecek arkadaşlar. Haberin sonuna indiğimizde bakıyoruz, nüfus cüzdan fotokopisi, diploma isteniyor, sağlık raporu isteniyor. Tabii ki öğrenim belgesi söylemiştim zaten. Kadrolu memur alımı için hemen aşağı iniyorum. Tarihlerle ilgili bilgiler tekrar verilmiş ve haberin sonunda başvuru kılavuzu var. Başvuru kılavuzuna tıkladığınızda arkadaşlar karşınıza yerel yönetimlerin ilanı çıkıyor. İstanbul İli Fatih Belediyesi'nin ilanı. İlan metnini tıkladığınızda burada Word dosyası olarak açılıyor size. Buradan girip bakabilirsiniz. Diğer habere geçiyorum. Evet, diğer haber yine kamu personel alım konu haberi. İSKİ 20 personel alımı için ilan yayınlamış arkadaşlar. Bu ilan yapılmış burada. Hemen bakıyorum. Bunun resmi gazetede de var diye hatırlıyorum. Başvurular 10 Şubat'ta başlıyor. 16 Şubat'ta bitiyor. 8.30-17.30 saatler arasında Güzeltepe Mahallesi, Osmanpaşa Caddesi, No 7, 34060 Eyüp Sultan İstanbul adresinde bulunan İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü İnsan Kaynakları Şube Müdürlüğü birimine şahsen veya iadeli taahhütlü posta yoluyla yapılacakmış arkadaşlar. Nüfus cüzdanı, diploma, sertifikalar ve diğer belgelerin tamamlanmasının gerektiği belirtilmiş. Haberin sonunda başvuru kılavuzu var. Başvuru kılavuzunda yine yerel yönetimler çıkıyor arkadaşlar. Yine tıkladığınızda burada ilan metni açılıyor. Bu ilan resmi gazetede de yayınlandı arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ilk defa atanmak üzere memur alımı olarak bilgisayar işletmeni G sınıfında 6 kadro derecesiyle 15 kişi alınıyor. Bölümlerde Ekonomi, İktisat, İş İdaresi ve İktisat, Ekonomi ve İdari Bilimler, Ekonomi Yönetim Bilimleri, Ekonomi Politik ve Toplumsal Felsefe, Toplum Felsefesi, Uluslararası Ekonomi, İşletme, İşletmecilik, İşletme Maliye, İş İdaresi, Yönetim ve Organizasyon, Yönetim Bilimleri, Yönetim Bilimleri ve Liderlik, Muhasebe Finansman, Muhasebe ve Finansal Yönetim, Muhasebe ve Finans Yönetimi, Pazarlama, İşletme, Bilgi Yönetimi, Maliye, Muhasebe ve Maliye, veya maliye muhasebe lisans programlarının birinden mezun olması gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletmen sertifikası veya mezun olduğu okulda bilgisayar dersini gördüğünü belgelemesi gerekiyor. Diğeri yine bilgisayar işletmeni, yine GİS sınıfında 7 kadro derecesinde 5 kişi alınıyor. Muhasebe, bilgisayar destekli muhasebe, bilgisayarlı muhasebe ve vergi uygulamaları, muhasebe ve vergi uygulamaları, işletme muhasebe ön lisans programlarından mezun olmak gerekiyor. Yine Milli Eğitim Bakanlığı bilgisayar işletmenliği sertifikası isteniyor. Bunda P93, diğerinde P3 puan türünden en az 70 puan alınması gerekiyor. KPSS'den bay bayan adaylar başvuru yapabiliyorlar arkadaşlar. 2004 yılı KPSS B grubu puanları baz alınıyor arkadaşlar. İstenen belgeler dermiş. Burada başvuru formu Türkiye.gov.tr'den temin edilecek. Elektronik ortamda doldurulacak ve çıktısı imzalanarak başvuru formuna belgeler eklenecek. Nüfus cüzdanı, diploma, KPSS belgesi, yabancı dil okullarının denklik belgesi, biyometrik fotoğraf son 6 ayda çekilmiş, MEB onaylı bilgisayar işletmen sertifikası ve hangi kadroya başvuracağına dair dilekçe isteniyor arkadaşlar. Başvuruları söylemiştim zaten. Adresini 10 Şubat 16 Şubat arasında şahsen yapılacak. Elektronik ortamda da yapmak isterseniz başvuruları tarih içinde Türkiye.gov.tr/svk-is-başvuru internet adresinden yapılacak başvurular. Ayrıntılara kendiniz de bakabilirsiniz arkadaşlar. KPSS puanlarıyla sınav yeri ve başvuruların değerlendirilmesinin ardından 24 Şubat'ta İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü internet sitesinde İSKİ.gov.tr'den sınava girmeye hak kazananların ilan edileceği belirtilmiş. Yine sınav giriş belgesi de İSKİ.gov.tr'den alınacak. Sınav 28 Nisan 30 Mayıs tarihlerinde yapılacak arkadaşlar. Sınavla ilgili bilgileri de yer verilmiş. Ayrıca da sözleşmeli personel alımı var. Mühendis 5 kadro derecesinde 5 kişi, 5 kadro derecesinde 6 kişi ve 2 kişi. Tekrar 2, 3, 2, 14, ardından tekniker ve 10 teknisyen alımı var arkadaşlar.
Evet, bu ikinci ilanın devamı kamu personeli alım.com'da yine haber verilmiş arkadaşlar. Bakıyoruz. Başvuru kılavuzu var. Bu haberin linkini açıklamalara bırakacağım. Detaylara buradan bakabilirsiniz. 80 kişi alınıyor. Yani 20 kişi artı 80 kişi 100 kişi alınıyor arkadaşlar. Tüm detaylara bakabilirsiniz. Bu linki bırakacağım. Kendinize dikkat edin. Takipte kalın. Videoları sonuna kadar izleyin. Hoşça kalın. Bay bay.